Bak şimdi zabıtanın gözünün haberi var. Şimdi ben belediyenin kiracısıyım. Bu yerden bağımsız. Biz kiracıyız. Bu arkadaş içeri kiralamış. Şu anda inceleniyor. Kaldırmaya çalıştı burada. Yasal olduğum halde. Yemek olmaz burada. Benim açılışım var, şeyim var diye. Sonradan öğrendik ki başka yönetim kiraya vermiş bunu. Anlatabildim mi? E şimdi de şimdi de kaldırtıramayınca, belediye izin vermeyince bu sefer şimdi buradan
Dün şey
belediye izin vermiyor abi.
Ya o zaman da kaldırırız.
Gelsin belediye. Hayır abi.
Sıkıntı yok.
Hayır. Belediye hayır belediye bak abi ben buranın yasal kiracısıyım.
Yetişmeyecek, zaman yetişmeyecek hocam. Anlatabildim mi? Hayır hayır.
Benim bağımsız burası. Buraya koyamaz. Onlar burayı kiraladı.
Hocam buranın ya sizin şurada kapalı kapı ya.
Dün belediye
Burası. Komple kiralanıyor burası.
doğru diyor. Burası komple o adamların dört gün boyunca.
abi abi bak bak.
Dur ben size ona da bir şey demiyorum.
Odalar Borsalar Birliği'nden buranın resmi gazetede yayınlanmış tarihlerde fuar olduğu belli.
Doğrudur, doğrudur. Bak ben size bir şey demiyorum.
Alanın komple tahsisi bizde abi.
En azından belediye görevlileri gelsin.
Gelsin abi belediye.
E, belediye görevlileri gelsin.
Tamam abi.
E, yani belge kimdeyse, bilgi kimdeyse.
Tamam abi.
Ya şimdi şöyle düşünün, dediğiniz doğru da. Televizyon burada. Birazdan
Şu, ben müda- benim işime müdahale oluyor, anladın mı? Sıkıntımız bu.
Hayır müdahale etmiyorum abi. Sen benim tezgahımı kapatabilirsin.
Ben işimi yaparım. Belediyeler getirsin bana. Bunu kaldır kardeşim desin bana biri.
Hayır
Tamam gel gelin.
Ben kaldırırım.
abi.
Sorun yok.
Tamam.
Beklemeyin. O ben, o ben vurmayın canım. Vurmayın.
Vurma abi. Hayır belediye izin vermiyor abi.
Bak kavga edeceğim diyor.
Belediye izin vermiyor.
kavga edeceğim mi diyor. Et, ya kavga edeceğim diye bir şey yok.
Kavga yok abi. Kavga ederse yasal şeyleri var ya. Kavga olur mu?
Abi belediye izin vermiyor.
Gelirse fiziki olarak bana engel oluyor, bu kadar. Mevzu bu.
Hayır abi belediye izin vermiyor. Belediye bana
Ya onu bak ya sen belediyenin izni sen nereden biliyorsun şimdi?
Ona bakacağım. Ona bakacağım. Tamam. Abi başka talimatı yapacak bir şey yok. Zafer abi çağırın geliyor şimdi.
Yirmi günlere. Benim adamda.